Kime ait?
Antalya'da C H P'li Manavgat Belediyesi'ndeki Başkan Yardımcısı Mehmet Engin Tüter'in baklava kutusunda rüşvet alırken suçüstü yakalanmasıyla başlayan soruşturma derinleşiyor. Gözaltındaki şahısların sorgusunun ardından yeni gözaltı kararları geldi. Rüşvet aldığı anlar görüntülere yansıyan Tüter'in savcılıktaki ilk ifadesi de ortaya çıktı. Tüter yüz on bin euro rüşvet aldığını kabul etti. Ancak belediyedeki makamında aldığı binlerce euronun iki iş insanı arasında olduğunu ve belediye adına almadığını iddia etti. Bu tutarın komisyon olduğunu savundu. MASAK raporları, H T S kayıtları ve banka havaleleriyle belgelenen binlerce euroluk rüşvet çarkı ile ilgili suçlamaları da kabul etmedi. Öte yandan rüşvet iddiaları bölgede faaliyet gösteren turizmcilerin yer aldığı WhatsApp grubundaki yazışmalara da yansıdı. Turizmci Zafer Süral'ın iddiasına göre Manavgat'taki turizmciler belediye tarafından haraca bağlandı. Süral kendisi ve başka turizmcilere rüşvet vermeyi kabul etmeyince belediye tarafından iki yüz ellişer milyon lira ceza yazıldığını öne sürdü. İddiaya göre bu durumda diğer turizmcilere gözdağı vermek için kullanıldı. Manavgat Belediyesi'ne yönelik ilk operasyonda otuz sekiz kişi hakkında gözaltı kararı verilmişti. İtirafçı olan Mehmet Engin Tüter'in ifadesi sonrası gözaltı kararı sayısı kırk bire yükseldi. Bunlardan otuz yedisi gözaltına alındı. Soruşturma kapsamında aralarında Manavgat Belediye Başkanı Niyazi Nefi Kara'nın da bulunduğu şüphelilerden yirmi beşi Manavgat Adliyesi'ne sevk edildi. Diğer şüphelilerin işlemleri devam ederken Belediye Başkanı Niyazi Nefi Kara'yla baklava kutusunda yüz on bin avro ile yakalanan Başkan Yardımcısı Mehmet Engin Tüter, çıkarıldıkları sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Ayrıca İçişleri Bakanlığı Kara'nın başkanlık görevinden uzaklaştırıldığını açıkladı.